Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizler için çok güzel bir polinom sorusu seçtim. Soruda çok güzel bir tuzak var. Bakalım kimler bu tuzağa düşecek. Herkes şimdi videoyu durdursun. Soruyu çözmeye çalışsın. Çözenler yorumlarda kendini belirtsin. Soruyu çözmeye başlamadan önce de arkadaşlar Emrah kardeşime bir şeyler söylemek istiyorum. Emrah İşler kardeşim. Arkadaşlar siz de onu biliyorsunuz. Kafası değişik çalışan Emrah kardeşim. Bugün onun doğum günü. Doğum günü kutlu olsun kardeşim benim. Nice mutlu yaşlar diliyorum. Anıl hocamın da dediği gibi umarım sağlıklı dolu bir hayatın olur. Yeni yaşı sana sağlık, mutluluk getirir ve her şeyden önce arkadaşım önemli olan sensin. Önemli olan senin sağlığın. Umarım bunların yanında üniversite, dilediğin üniversitede, dilediğin bölümde kazanırsın. Yeni yaşın sana sağlık, mutluluk, huzur ve dilediğin bölümü getirir umarım diyorum. Bu soru da sana gelsin. Evet, soruyu okuyorum arkadaşlar. Px eşittir a çarpı x üzeri n artı 1 artı bx üzeri n artı 1. Polinomun çarpanlarından biri x kare eksi 2x artı 1 olduğuna göre a kaçtır? Arkadaşlar bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Bunu sıfıra eşitliyorduk. Doğru mu? Bunu sıfıra eşitlediğimde x kare eşittir ne geldi bakın? 2x eksi 1 geldi. X kare gördüğüm yere 2x eksi 1 yazarım ama soruya baktığımda px polinomuna x kare olmadığı için bu yoldan gidemeyeceğimi çok net görüyorum. Başka ne düşünebiliriz? Bakın şu bir açılım, ne açılımı? X eksi 1'in karesinin açılımı. Doğru muyuz? Px polinomunun bir tane çarpanı x eksi 1'in karesi. O zaman kafa taslak px polinomunu oluşturalım arkadaşlar. Bakın x eksi 1'in karesi bunun çarpanı olduğu için çarpı dedim. Bir tane qx dedim. Bu şekilde yazabiliyorum. Bunu yazmaya hakkım var. Hatta ben buradan nasıl yorumda bulunabilirim? Bakın şimdi arkadaşlar. O tuzak yere geldik. Soru aslında polinom sorusu gibi ama tam da polinom sorusu değil arkadaşlar. Neden olduğunu şimdi göreceğiz. P1 eşittir 0 diyorum. Bir de arkadaşlar artı olarak P türev 1 0 diyorum. Neden arkadaşlar? Şimdi bakın gelin bunun bir mantığını kısaca bir anlatayım size. Bir P türev x'i bulalım hemen hızlı bir şekilde. P türev x dediğimiz ifade nedir? Birincinin türevi çarpımı türevi yapalım. 2 çarpı x eksi 1 çarpı qx. Artı arkadaşlar x eksi 1'in karesi çarpı q türev x. Bakın ben burada neyi de görüyorum? X gördüğüm yere 1 yazdım. Gene p türev 1'in de 0 olduğunu biliyorum. Fakat türevinin türevi ikinci türevinde bu geçerli değil arkadaşlar. O yüzden şimdi bir genelleme yapalım. Nasıl bir genelleme yapalım? Ben bir tane herhangi bir px polinomu aldım. Px polinomu mesela diyelim ki x eksi 1'in n'inci kuvveti olsun. Ben burada n'in de mesela 3'ten büyük olduğunu söyleyeyim. O zaman derim ki hatta ilk başta 3 olduğunu söyleyeyim arkadaşlar ben size. Sonra bir genelleme yapalım. 3 olduğunu söylersem bakın buradan P1'in 0 olduğunu görüyoruz. P1 0. Üstüne üstelik P türev 1 0. Hatta arkadaşlar türevinin türevi yani ikinci türevde 1 yazınca da 0 geliyor. Fakat bu üçüncü türev için geçerli değil. Tamam mıyız? Şimdi çarpan olarak bakın şuraya bir tane de Qx ekleyeyim de hocam sonra neden olmuyor demeyelim. Burada bir tane de Qx olsun. Sonrasında arkadaşlar nasıl bir genelleme yapacağız? Px polinomu Şöyle bir polinom olursa x eksi a'nın n'inci kuvveti olsun çarpı bir tane de qx olsun. Bu tarzda bir polinomda n'in bir eksiğine kadar türev alabiliyorsunuz. Yani p a eşittir 0 diyebiliyorsunuz. P türev a eşittir 0 diyebiliyorsunuz. Bu ta ki nereye kadar gidiyor arkadaşlar? Mesela n sayısının bir eksiğine kadar gidiyor. Bakın burada 3 iken ikinci türeve kadar gitti. Karesi iken birinci türeve kadar gitti. O zaman n'inci kuvvetinde de n eksi birinci türevine kadar arkadaşlar. Ben ne yapabilirim o zaman? Türev alırım, sıfıra eşitlerim. Evet, bizim sorumuzda artık arkadaşlar buradan yapılacak bir soru. Yani bu soru kalıbını gördük mü aklımıza türev gelecek. Şimdi gelin soruyu çözelim artık. Bu kadar bilgiden sonra hatta şurayı bir silebilirim. Çünkü burada bir genelleme yapalım demiştik. Şurayı sildim. Şurada çözebilirim soruyu. Bakın P1'in 0 olduğunu biliyorum. P1 yazalım arkadaşlar. P1 dediğimiz şey x gördüğümüz yere 1 yazdığımda A artı B artı 1 eşittir 0 geldi. A artı B buradan eksi 1 geldi. Bu cepte. Bunu kullanacağız. Bir de P türev 1'e bakalım arkadaşlar. Türevini al bunun. A çarpı n artı 1 çarpı ne geldi? X üzeri n. Artı B çarpı n çarpı x üzeri n eksi 1. Arkadaşlar 1'in türevi 0 eşittir 0 dedim. Bakın arkadaşlar burada P'nin türevini aldım. 1 yazıp 0 eşitlemem gerekirdi. 1 yazdığımda gerçi zaten bunlar bakın gitti. 1'in kuvvetleri 1. Hemen bunları açalım arkadaşlar. A n artı A artı arkadaşlar ne geldi bakın. BN geldi. Eşittir 0 dedik. N parantezini alsam şunları. N parantezinde ne geldi? A artı B artı A eşittir 0 geldi. A artı B'nin eksi 1'e eşit olduğunu biliyorum. Yazdım buraya arkadaşlar. Eksi 1 yazdığımda eksi n attım diğer tarafa. A eşittir. Bakın ne geldi? N geldi. Zaten arkadaşlar A'nın n türünden eşitini soruyor. A'yı da n'e eşit buldum. Bu şekilde tak diye cevabımızı işaretledik. Çok mükemmel bir soruydu arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Soru bu arada Karekök AYT Matematik Soru Bankası kitabından. Bir dahaki videomda görüşene kadar matematik kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.